Evet, şu an neredeyiz? Evet, şu an beş M Migros'un tam karşısında arkadaşlar. Buraya e, Fauna Veteriner Kliniğine geldik. Yeni açıldı. Fauna Veteriner Kliniği. Bu bölgede çünkü yoktu. Burada da bir eksikti. Evet, e, veteriner kliniği. Hemen buraya e, bakalım. E, burada neler var, neler yok. E, soracağımız sorular var. Biz de yavaş yavaş böyle hem içeri girelim hem kendisine girelim. Fauna, evet, Veteriner Kliniği, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hayırlısı olsun diyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Çok mersi, siz hayırlısı
Çok sağ olun, çok naziksiniz.
Merhaba,
Hoş geldiniz.
olsun.
teşekkür ederiz, çok sağ olun.
İlk önce evet, Fauna Veteriner Kliniği. Güzel.
Evet, Ayvalık Fauna Veteriner Kliniği.
Harika. Herkes merak ediyor. Çünkü bu bölgede yoktu. Bu eksikti.
Evet.
Evet.
Tamamladınız.
Hı hı.
Eşiniz karı koca açtınız.
Evet.
Evet, karı kocayız.
Evet, siz tabii hangi okulu bitirdin?
Ben veteriner hekimi. Ben Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesini bitirdim.
Harika. Fauna ismi nereden geldi?
Ee, fauna belli bir bölgede yaşayan hayvanların tamamı demek. Biz de Ayvalık'ın faunası olmaya geldik.
Çok güzel, harika.
<laughs>
İlk önce hemen böyle yeri bildiriyorum. beş M Migros'a giderken tam karşıda arkadaşlar.
Evet. Aynen.
İlk önce telefon numarasını alacağım sizin.
Hı hı. E, iki yüz altmış altı, e, beş yüz iki elli yedi yetmiş beş.
Instagram, Facebook var mı?
E, Instagram'ımız var. E, e, Ayvalık Fauna Veteriner Instagram sayfamız.
Peki hemen şunu soracağım efendim.
E,
Sabah kaçta açılır, kaçta kapatıyorsunuz?
Biz hafta içi ve cumartesi dokuz buçukta açıyoruz. Akşam yedide kapatıyoruz.
Peki,
Pazar şu an kapalıyız ama yazın, yaza doğru aç, açacağız.
peki vakalarda ne oldu? Gece bir vaka olduğu zaman gelip
Geliyoruz tabii ki acil müdahalelerde burada hizmet vermeye devam ediyoruz.
burada bulunuyoruz.
Tabii ki arıyorlar hasta sahiplerimiz.
Peki efendim, burada neler var? Klinikte neler var?
Ee, kliniğimiz tam teşekküllü bir klinik zaten. A'dan Z'ye her şey var. Ayvalık'a ve halkına hizmet edecek her şey mevcut. Ee, bugün işte röntgen cihazından, ondan sonra k- bütün biyokimya kan cihazlarından hepsi mevcut. Ee, güvenli bir şekilde anesteziyle e, ameliyatımızı yapıyoruz.
Oo, çok güzel. Tam bir klinik yani.
Aynen öyle.
Peki e, kısırlaştırma her şey var. Neler var? Hayvanın içinde neler yapıyorsunuz?
Şimdi genel cerrahi, dahiliye hizmetleri, e, laboratuvar cihazlarımız var. Ondan sonra röntgen, ultrason, videotoskop görüntüleme sistemlerimiz var.
Vay vay vay. Yok yok yani.
Aynen. <laughs> Anestezilerimizde gaz anestezisi kullanıyoruz, inhalasyon anestezisi.
Süper ya.
O da güvenilir bir anestezidir. Operasyondan sonra hastalarımızı uyandırıyoruz. Güvenli bir şekilde teslim ediyoruz hasta sahiplerine. Ee,
Peki bu veteriner işi sevmek lazım değil mi gönülden?
çok sevmek lazım.
Sevmedim ya.
Yani ben çocukluğumdan beri hayvanlarla büyüdüğüm için veteriner hekimliği tercih ettim ve hep severek de yapıyorum.
Çok sevmek lazım değil mi?
Ben iki bin dört mezunuyum. on yedi yıldır Ankara'da, e, çalıştım. Ankara'da mesleğimi icra ettim.
Ayvalık nereden?
Ayvalık, e, deniz kenarında yaşamak istiyorduk. E, biraz daha böyle büyük şehirden uzak, huzurlu bir yaşam, yaşam istedik.
Vay be. O zaman yeni geldiniz yani.
E, aynen Serdar Bey.
Aynen öyle.
E, hı hı.
Benim dedem yıllardır burada yaşıyordu. Yaklaşık otuz beş yıldır Ayvalık'la ilgili bir geçmişi var. Öyle olunca da biz gönülden burayı Ayvalıklıyız yani. Ondan sonra çıktık buraya geldik.
Harika. Bu bölgede güzel, bu bölgede yok çünkü.
Aynen,
Bir
Aynen öyle.
evet.
Trafik sıkıntımız yok.
eksiklik var.
Ondan sonra
Tabii çok şey pet shop var ama siz kliniksiniz.
Aynen.
Çünkü sizde operasyonlar olduğu için değil mi?
tabii biz veteriner kliniğiz. Evet, aynen öyle.
Park, park sıkıntımız yok burada. O da önemli.
O da önemli.
Aynen.
Evet.
Ayvalık'ta çünkü çok fazla park problemi var.
Harika. Peki efendim, şimdi mamalara en son geçeceğiz.
Hı hı.
Ee, burada e, neler var bir gezebilir miyiz?
Tabii.
Buyurun.
Tabii ki buyurun.
Evet.
Şimdi önce ilk muayene odamız burası.
Tamam.
Ee, öncelikli olarak buraya alıyoruz hastalarımızı. Eğer hani bir yoğunluk varsa ikinci muayene odamıza alıyoruz. Burada, e, C R cihazımız var. Röntgeni direkt, e, görüntüleme şeklinde görebiliyoruz bilgisayarda.
Çok güzel.
E, ondan sonra yoğun bakım kafesimiz var. Oksijen konsantratörümüz var.
Vay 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 vay. Her şey hijyen ve kaliteli.
E, ult-, ultrasonumuz var. Yani hayvanlarımız geldiği zaman muayeneye her zaman aşı bile, aşı için bile geliyor olsalar önce bir, e, vücut ağırlıklarına bakıyoruz.
Burası.
İşte kulak muayenesi, ağız muayenesi, e, fiziksel muayenelerini yapıyoruz. Ondan sonra anamnez alıyoruz. Eğer genel durumu uygunsa aşılamalarını yapıyoruz. Koruyucu hekimliğini yapıyoruz.
Harika ya.
E, <laughs> aynen.
Bütün tesisat var. Neydi o röntgen cihazı mıydı?
Ultrason cihazımız o.
Ultrason pardon. Hı.
Bu da röntgen cihazımız.
Harika, süper ya.
Aynen.
Peki e, pandemiden dolayı biliyorsunuz pandemiden dolayı e, herkes böyle hayvan almaya, beslemeye çalışıyor.
E, hı hı. Evet.
Var, çok var çünkü ben biliyorum.
Hı hı.
E, sebebi nedir?
Şimdi insanlar, e, evde, aynen şimdi insanlar daha çok evde yaşamaya başladılar pandemiden dolayı.
Avrupa gibi olduk.
Özellikle çocuklu ailelerde, e, çocuklar biraz daha sosyalleşsin, sokağa çıkıp sosyalleşemedikleri için, arkadaşlara daha az zaman ayırdıkları için, e, mecburen evde işte kediyle, köpekle biraz daha sosyalleşip vakit ayırsın. E, hem, e, gelişimine katkısı olsun, hem mesela, e, erken yaşta çocukların özellikle köpeklerle büyüyor olması, eğer astıma bir yatkınlığı varsa çocukların küçük yaşta genetik olarak o astımı da baskılar köpeklerle, kedilerle büyümek. O yüzden aha.
Çok. Peki doktorum şunu soracağım. E, köpekle veya hayvanlardan insanlara hastalık geçer mi?
Tabii ki zoonoz hastalıklar var. Şimdi bunlardan bir en önemlisi paraziter hastalıklar. O yüzden evde baktığımız hayvanlarımıza mutlaka, e, iç ve dış parazit uygulamalarını düzenli olarak yaptırmamız gerekiyor.
Düzenli olarak. Hı hı.
Aynen. Çünkü hem onların sağlığı için hem bize bulaşabilecek paraziter enfeksiyonlar için, e, bu uygulamaları yapmamız gerekiyor. Ondan sonra da onların sağlıkları için aşılama uygulamalarını yapmamız gerekiyor. E, onlardan hayvandan hayvana geçebilecek hastalıklar için.
E kaç ayda efendim bu sürüyor? Yani kaç ay bir gelmesi gerekiyor?
Yani genelde iç dış, aynen iç parazit uygulamasını, e, bize bulaşabilecek tenyalardan dolayı üç ayda bir yapıyoruz.
Üç ayda bir mi? İki ayda bir mi?
E, parazit döngüsünden dolayı. Dış parazit uygulamasını da ayda bir ya da iki ayda bir döneme göre değişiyor. Kedi köpek veya evde oluşuna göre değişiyor.
Evet, buradan sonra nereye çıkıyoruz? Buyurun gezelim.
<laughs> Aynen buradan çıkıyoruz.
Evet. Ee, genelde mesela hayvanlarda en çok mesela herkesin rahatsız olduğu pire veya kıl dökmesi.
Aynen. Şimdi, e, kıl dökmesi.
Onun için mamalara mı? Mamalardan mı böyle iyi mama mı vermek gerekiyor?
Şimdi iyi mama vermek gerekiyor. Neden iyi mama vermek gerekiyor? Şimdi iyi mamaların sinirilebilirliği daha yüksektir.
Hmm.
Daha kaliteli protein vardır. Sinirilebilirlik yüksek olunca hem daha parlak tüyler olur, hem daha az tüy döker, e, hem, e, daha farklı şeylere duydukları ihtiyaçlar azalır. Çünkü kötü mama verdiğiniz zaman sinirilebilirliği düşük olduğu için hem daha fazla tüy döker hem de daha fazla, e, gaita yapar. Yani kaka çıkışı daha fazla olur.
E, ve daha sağlıksız olur. Böbrek, tabii.
Şimdi bunu bilmiyorduk arkadaşlar. Yani o zaman adi mama vermiyorsunuz. Verdiğiniz zaman o yüzden e, evde ve her yerde kıl oluyor.
Aynen. Yani metabolik olarak karaciğer böbrekleri daha az etkilensin, daha uzun ömürlü olsun istiyorsanız her zaman birinci sınıf mama vereceksiniz.
Peki size gelen vakalar nelerdir genelde?
Yani bize genelde, e, neler gelir? İşte kedilerde mesela en çok yaşa bağlı, e, geriatrik kedilerde böbrek yetmezliği çok fazla olabiliyor. O yüzden yedi yaşından sonra mutlaka kedilerinizi gözlemlemek gerekiyor. Yani işte çok su içme, çok idrara çıkma, iştahsızlık, zayıflama, bu tür şeyler, e, yaşlı kedilerde, e, metabolik problemlerin başladığını gösterir. İşte yüksekten düşmeler gelebiliyor. Onun dışında işte, e, açık yara, e, kavga yaraları olabiliyor özellikle sokak kedilerinde. Ondan sonra kusma, ishal, sindirim sistemi problemleri çok fazla gelir. Ee, karı...
Ne kadar güzel açıklamalar yaptık arkadaşlar.
Aynen. <laughs>
Evet, gerçekten böyle fauna. Evet, klinikteyiz burada.
Evet.
Mükemmel, tertemiz ve hijyen. Çok beğendim ben burayı. Ve hemen geçiyoruz, bakıyoruz. Muayene laboratuvarlar var. Veteriner hekim odası, ameliyathane, tıraş, banyo, karantina.
Aynen.
Harika. Hemen buyurun.
Kliniğimiz geniş bir klinik, ferah. Ee, zaten, e, yani havalandırma olarak, e, genel bir havalandırma sistemi yapıldı. Klima, havalandırma. Ee, yine ikinci yoğun bakımımız.
Şudur efendim.
Bu odada da yoğun bakımımız var.
Çok güzel.
Ondan sonra burası ikinci.
Sizde konaklama herhangi bir şey yok değil mi efendim? Böyle hani pansiyon gibi veya İstanbul'dan birisi gelmiş. Böyle, öyle bir şey yok.
Maalesef. Aynen. Biz sadece hospitalize, e, durumunu, yani hastalık durumlarında hayvanlarımızı işte tedavi ederken burada barındırabiliyoruz.
Harika.
Onun dışında pansiyon almıyoruz.
Harika, hemen geçiyoruz böyle.
Aha.
Çok güzel. Neredeyiz? Fauna. Evet, klinikteyiz değil mi efendim? Veteriner kliniği gerçekten eşiyle birlikte çalışıyor.
Evet. Aynen.
Güzel. E, destek veriyor mu eşiniz?
Evet, destek veriyor. O da zaten uzun yıllardır bizim sektörümüzde olduğu için.
Evet. Aa, çok iyi. Ne zaman evlendiniz?
Aynen. Bir buçuk yıl oldu.
Harika, buyurun. Burası efendim?
<laughs> Burası laboratuvarımız.
Hmm.
Laboratuvarımızda biyokimya cihazımız var. Bunda işte metabolizma, yani karaciğer, böbrek, şeker, kolesterol, pankreas, e, hormon bozuklukları, o tür durumlarda biyokimya cihazını kullanıyoruz. Bu tam kan cihazımız. Tam kan cihazda hemogram, yani kandaki şekilli elementlere bakıyoruz. İşte hayvanda herhangi bir anemi durumu, enfeksiyon durumu var mı, pıhtılaşma problemi var mı? Tam kan cihazıyla bakıyoruz. E, mikroskopumuz var, idrar analiz cihazımız var.
Vay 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 vay.
Ondan sonra aynen birçok şeye bakıyoruz burada.
Yok yok yani. Evet. Tam beş M hemen Kifo'nun tam karşısında arkadaşlar. Fauna. Evet, klinik. Aşağı var mı bir şey?
Evet.
Buyurun tabii ki.
Evet. Buyurun gidiyoruz.
Köpeklerimizi de burada, e, basküle alıyoruz.
Heh. Öyle mi?
Onları da orada tartıyoruz herhangi bir uygulama yapacağımız zaman.
Peki efendim, yeni bir uygulama çıktı. Biliyorsunuz hani devlet tarafından. Ee, bazı köpekler hani e, yasak çip takılıyor.
Mikroçip uygulaması.
Bütün hepsine takılacak mı yoksa bazı şey?
Şimdi mikroçip uygulaması şöyle. Normal kedi ve köpekler, yani yasaklı ırkın dışındaki kedi ve köpeklere bu yılın iki bin yirmi ikinin sonuna kadar süremiz var.
Hmm.
E, yasaklıkların süresi bitti maalesef. on dört Ocak'ta bitti. on dört Ocak'tan sonra artık e, şu an uzatılma gibi bir söz konusu yok.
Uzatılacak mı? Bekleniyor belki.
Bakalım, biz de umut ediyoruz çünkü soka-, yani hayvanlarımızın sokağa atılmasını ya da barınağa alınmasını istemiyoruz.
Çünkü çipin en büyük özelliği çip olduğu zaman deri altında yerleştiriyorsun herhalde.
Umarım uzatılır. Şimdi mikroçip şey gibi düşünün, yani bizim T C numaramız gibi düşünün. Yani onlar da artık kayıt altına alınacak. Böylece mesela köpeğiniz veya kediniz sokağa çıktı, kayboldu, başka birisi tarafından bulundu.
Kayboldu.
Bir kliniğe geldiği zaman önce mikroçip okuması yapacağız. Bu kedinin, bu köpeğin sahibi bu kişi midir veya kaybolduysa sahibi kimse onu sistemden buluyoruz.
Çok iyi. Güzel bir uygulama aslında, çok güzel.
Aynen.
Buyurun efendim.
Ben
Evet. Evet, bizim, bizim tertemiz, bakar mısınız?
kendimize mutfak var. <laughs> Aynen.
Mutfağımız var, her şeyimiz var.
Karantinamız var.
Evet, malzeme odası, tıraş banyo.
Aynen. Burada pet kuaför kısmımız var.
Ne kadar güzel. Çünkü niye gösteriyoruz arkadaşlar? Evet, herkes görsün. Ayvalık halkı ve dışarıdan gelen İstanbul'dan, Ankara'dan çok bizi izleyenler var, takipçimiz var.
Aynen. Burada tıraş, tıraş banyo, e, uygulamalarını yapıyoruz.
Vay ne kadar güzel, bakar mısın?
Aynen.
Sercan, işte bu ya. Tam evet, çünkü bizler gibi hep fark edilmiyor.
Evet.
Sadece onlar konuşmazlar arkadaşlar.
Küvetimiz var. Aynen.
Can candır çünkü bak ne kadar burada banyosunu yapıyor.
Evet. Tertemiz yapıyoruz.
Tertemiz bir şekilde işte burada masamızı alıyoruz, kuruluyoruz ve tırnaklar kesiliyor değil mi efendim?
<laughs> Evet.
Hı? Harika, süper ya.
<laughs> Tıraşlarını yapıyoruz.
Kliniğimizde profesyonel iklimlendirme ve havalandırma sistemi var.
Tırnaklarını kesiyoruz.
Onun için hijyen ön plandadır.
Dikkat ediyorum, ne çok sıcak ne soğuk. Yani işte bu çok güzel değil mi?
Evet, aynen öyle. Dereceyi o sabit tutabiliyoruz yani burada.
Koku, koku yok, hiçbir şey yok, tertemiz.
Koku falan hiçbir şey yok.
Çok büyük gerçekten burası.
Evet, totalde iki yüz yirmi metrekare bölgenin büyük kliniklerinden.
Hmm. Buyurun.
Evet. Burası operasyon odamız. Operasyon odamızda, e, öncelikli olarak inhalasyon anestezisi dediğimiz gaz anestezisi kullanıyoruz. Gaz anestezisi, e, hayvanları daha çok uyandırmamızı sağlıyor. Çünkü böbrek ve karaciğeri yormuyor. E, gaz anestezisini soluduğu sürece, e, anestezi alıyor. Anesteziyi aldıktan sonra, çektikten sonra vücuttan çok çabuk uzaklaşabiliyor gaz anestezisi.
Vallahi tam bir hastane gibi, laboratuvar gibi bayıldım gerçekten yani.
Evet.
Sizi tebrik ediyorum eşinizle
Hı hı.
Çok teşekkür ederim.
birlikte.
Çok
Aynı zamanda kav-,
Gerçekten.
sağ olun.
kavitron cihazımız var. Ee, diş taşı temizliği yapıyoruz, diş çekimi yapıyoruz.
Oh, oh dişlerini fırçalıyorsunuz.
Aynen, temizliğini yapıyoruz, evet.
Çekme, oh oh. Harika.
Ondan sonra, e, diğer...
Süper. Hemen geçiyoruz. Ben de Eser Aslantepe söylüyorum. Evet, pi-, pinçer köpeği var. Evet, buraya gitsin.
Evet.
Arkadaşlar tanısın.
<laughs> Evet,
Buradan da mesaj gönderiyorum ona.
Mutlaka zaten her gelen kedi ve köpeğin ağız muayenesini yapıyoruz.
bekliyoruz.
Çok iyi.
Çünkü hasta sahiplerinin gözünden kaçabiliyor o tür şeyler. Sterilizasyon cihazımız. Ee, bu da yoğun bakımlarımızdan bir tanesi.
Yoğun bakım değil mi? Harika.
Burası da yıkama ünitemiz, el yıkama ünitemiz.
Harika ya.
Bu şekilde.
Vallahi süper. Buradan başka bir yer var mı?
Başka yok burası.
Evet. İşte arkadaşlar. Evet. Neredeyiz? Fauna'dayız. Çok güzel. Peki e, Ayvalık halkına söylemek istediğiniz bir şey var mı efendim? Şu an yeni açtınız.
Şimdi evet.
Yeni bir çiftsiniz. Çok güzel böyle. Buyurun.
Evet. Şimdi Ayvalık, e, benim üç yıldır geldiğim bir yer. Yazın tatillerde geliyordum. E, çok, e, hani değişik e, bölgelerden gelen insanların olduğu bir yer. E, Kozmopolit, aynen.
Çok kozmopolit burası. Yani Acun da der yani burası egzantrik bir yer der.
Evet,
Çünkü Acun Ilıcalı yaptığım için burada her bölgeden insanlar var.
aynen.
İstanbul, Ankara, Avrupa'dan hiç böyle e, çok modern kişiler de var.
Evet,
Çünkü burası bir İstanbul, küçük İstanbul burası.
evet. Bir de şey, deniz kenarında yaşayan insanlar biraz daha sıcak gelir bana her zaman. Çünkü stresleri daha azdır büyük şehirlere göre. O yüzden burayı tercih ettik.
Peki belediyeden istediğiniz bir şey var mı? Mesela belediyeden.
Ya belediyeden ben birazcık daha böyle kısırlaştırma e, olaylarına biraz daha kampanya başlatabilir.
Kampanya başlatsın.
Biraz daha e, çünkü çünkü çok fa- evet çok fazla sokak hayvanı var dışarıda.
Veterinerle anlaşabilirler. Kendi veterinere yetmezse bile değil mi?
E, bunlara bir çözüm bulunması gerekiyor. Yani devletin desteklemesi gerekiyor belediyeleri. E, yani e, insanlar mesela e, sahipleri olan köpekleri gezdirirken e, dışarıdaki köpeklerden korkabiliyorlar.
Peki efendim.
O yüzden e, bu kısırlaştırma ve barınma olaylarını biraz daha kontrollü yapmaları gerekiyor.
Şimdi geçenlerde konuştuk, belediye başkanımız dedi ki Mesut Ergin, e, çok büyük bir alan yapacağız. E, orada böyle çok güzel bir tesis olacak.
Hı hı. Hı hı.
E, ama amaç diyor kısırlaştırmak diyor.
İnşallah. Evet.
Ama peki yani orada bile belki yetiştiremezse sizlerle bir toplantı yapabilirler mi?
Evet.
Bütün kliniklerle bir araya gelip de güzel güzel konuşabilirler mi?
Tabii. Aynen.
Yani
Tabii ki konuşabiliriz. Aslında destekleyebiliriz.
değil mi? Evet.
Aynen. Yani o yüzden e, kısırlaştırma e, ülkemize birazcık geç başladı. E, daha erken başlasaydı sokakta bu kadar çok hayvan olmazdı. Aslında bu bölgede deniz kenarında bu kadar çok hayvan olmasının sebebi e, insanlar tatile geldikleri zaman e, sokak hayvanlarından veya işte e, herhangi bir yerden sahiplenerek gelip alıyorlar burada bahçeli evlerine bakıyorlar. Ondan sonra kendi evlerine gittikleri zaman maalesef onları burada e, sokakta bırakıyorlar.
Yalnız bırakıyoruz değil mi efendim?
Yalnız bırakıyorlar. Aynen.
En büyük acı. Çünkü yer değiştirme, sahip değiştirme benim için değil mi?
Evet. Aynen.
Tabii ki aynen öyle. Yani buradaki en büyük sıkıntı o. İstanbul'dan, Ankara'dan veya bir başka büyük şehirden insanlar gelirken tatilinde evcil hayvanlarıyla gelip daha sonra tatilleri bittiğinde bırakmaları. Ve görüyoruz ki bugün biz Cunda tarafında oturuyoruz ve bir dünya kadar sokak hayvanı var ve hepsi bunların daha önce sahipliği hayvanlar.
Peki ne yapacağız peki bunları şimdi?
Cins hayvanlar. Yani insanları biraz daha bilinçlendirmek lazım.
Ha, gö- götüremezsin yani, kapatamazsın da çünkü bir hap- şey gibi, hapishane gibi
Yani
Evet.
oluyor.
evet. Ya bizim için canlar çok önemli. Ondan sonra biz kendi aile bireylerimizi görebiliriz.
Sahiplenilmeleri lazım.
Sahiplenmek lazım.
Tabii satın alma sahiplen.
Evet.
Biz
Harika.
Aynen öyle. En büyük şey bu.
evet.
Gerçekten satın alma, sahiplen ve gönülden bağlan. Önemli özellik bu.
Evet.
Şimdi arz talep olayı. Yani şimdi siz eğer satın almayı talep ederseniz bunlar da sizin pet shop'larda ya da işte evlerde size sunulur. Eğer siz sokaktan ya da barınaktan almayı tercih ederseniz o zaman satış olayları düşer. Ee, böylece aynen.
Zaten şu an yasaklandı satışlar. Pet shoplardan.
Yani pet shop'larda yasaklandı ama maalesef yine de merdiven altı bir- birçok şekilde yapılıyor maalesef.
Yine de atı yapılıyor. Efendim evet, Fauna e, Veteriner Kliniğinden buradan yayın yaptık. E, bizi tüm izleyenlere çok teşekkür ediyoruz diyoruz arkadaşlar. Söylemek istediğiniz son sözünüz var mı?
Çok teşekkür
Çok
Çok teşekkür ederiz.
ederiz.
teşekkür ederiz.
Herkesi bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Telefon numarası bir daha alabilir miyim?
Aynen.
Eee, iki yüz altmış altı beş yüz iki elli yedi yetmiş beş.
Bir şey sormak isterse sorabilirler değil mi efendim?
Aynen sorabilirler. Şimdi biz gece kapalıyız ama acil bir durum olduğunda cep numaramızdan ulaşabilirler.
Harika.
Cep numaramızı söyleyelim.
sıfır beş yüz otuz beş altı yüz kırk sekiz kırk sekiz altmış.
Nerede? beş M Migros'un tam karşısında arkadaşlar. Evet, Fauna Veteriner Kliniği. Herkese sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İyi günler.
Görüşmek üzere.